O patlamada hayatta kalan bir tek ben varım. Yani teknik olarak hayatta kalan. Yoksa kendim için bu tabiri kullanmazdım. Serdar benden birçok şey istedi. Onları yapamadım ama.
Haksızlık etme kendine.
Nefes alarak.
Bazen ben de ölmek istiyorum. Ama bu şeytanların yaptıkları aklıma geliyor hep.
Biraz paslanmışım.
Paslanmış mısın? Karşımda bildiğim bir hurda var.
Zamana ihtiyacım var.
Zamanımız yok. Az önce içi yüz kilo C dört dolu minibüs yakaladık. Hangi zaman?
Serdar'a ne yaptın? Söyle. Üstüme kan sıçramasını istemiyorum da. Ama sen öleceksin. Hem de çok yakında.
Diyorum ki daha vatana borcum bitmedi. Evet, vatan için ölmek de var ama bu açgözlükle, bu hainlikle savaşımız bitmedi.
O savaş hiç bitmeyecek gibi. Vatanım söz konusu olduğunda sevdiklerime de acımadığımı en iyi sen biliyorsun.
Öldürecek miydin?
Öldürmek isteseydim burada olmazdım. Bak. Senden korkmuyorum. Kitabı alayım. Uyardık o kadar.